Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Muazzam bir dua öğreteceğim size. Hazırsanız. Böyle bazı kardeşlerim var diyor ki hocam bana düşmanlık yapanlar var. İşte beni böyle zor durumda bırakan insanlar var. Benim kaybetmemi isteyen insanlar var. Beni alt etmek isteyen kötü niyetli insanlar var etrafımda. Düşmanlarım var hocam. Ya bu düşmanlarımın helak olmasını istiyorum. kahrolmasını olmasını istiyorum. Benden uzak olsunlar. Başkalarına da zarar veremesinler istiyorum hocam. Bunun için ne yapmamız lazım? Yani Kur'an'da, ayette, hadiste bir dua yok mu hocam? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Allah dostlarının, salihlerin, sıddıkların, alimlerin okudukları dualar yok mu hocam? Var. Var. Hocam düzenli bir şekilde okuduğunuz halde düşmanların şerrinden korunacağınız, ve düşmanlarınızın helak olacağı duaları size öğreteceğim bu dersimizde. İnşallah dikkatle, dikkat can kulağıyla dinlemenizi istirham ediyorum. İnşallah. Ya böyle mesela bir dua var. Şimdi öğreneceğiz diyor ki düşmanların acı çekmesi için okuna. Yani sizin canını canınızı yaktı. Onun da canı yanar. Sana zarar verdi. O da zarar görür. Allah el-muntakimdir. İntikamını alır anladın mı? El-adlu, adil, adalet esması ve tecelli edecek. Diyor ki canı yanan sabretsin, can yakan da canının yanacağı günü beklesin. Bu kadar. Düşmanlarımın helak olmasını istiyorum diyen kardeşlerim bak. Buruç suresini okuyabilirsiniz. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد وما مشهود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقام منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير، إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد،" وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وسمود بل الذين كفروا في تكذيب Vallahu min veraihim muhid. Bel huwa Kur'anun majid. Fi lawhin mahfuz. Sadakallahu lazim. Ya şu duanın, şu ayetin, bu surenin abi faziletlerini bilsen, bu dua ile meşgul olmaya devam ettiğinde elde edeceğin artıları bilsen samimi söylüyorum hiç bırakmazsın. Yani böyle sağlam bir dua. Şimdi düşmanların uzaklaşması, onların yapacakları kötülüklerin size dokunmaması, düşmanlarınızın helakı için Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarından ya mukaddim, ya muakhir esmalarını kardeşlerim gereken sayıda söylemek gerekir. Nedir o sayı? Onları da söyleyeceğim. Yani edilecek duadan ilkin bu ismin 184 kere ya mukaddim ya Allah ya muakhir ya Allah ya mukaddim ya Allah ya muakhir ya Allah 184 tane söylemek lazım. Allah Celle Celaluhu bütün düşmanların şerrinden diyor sizleri korur nokta. Bunun sonucunda da Allah'ın koruması altında olup hayatınızı düşmanlardan uzak bir halde devam etmiş olursunuz. Onun için bu iki esmaya da dikkat edin. Az önce okuduğum Buruc suresi ve bu Ya Mukaddim Ya Allah Ya Muakhir Ya Allah bu iki tesbihi de kardeşlerim okumaya devam edin. 184 tane değerli kardeşlerim okumanız çok çok iyi olur. Bir de bir dua daha söyleyeyim sizlere. Değerli kardeşlerim. Allahümme inna nec'aluke fi nuhurihim ve na'udhu bike min şururihim. Bu kadar. Allahümme inna nec'aluke fi nuhurihim ve na'udhu bike min şururihim. Bu kadar. Ne demek? Allahümme ey Allah'ım inna nec'aluke fi nuhurihim. Ya Rabbi onları sana havale ederim. Ve na'udhu bike min şururihim. Ya Rabbi onları sana havale ederim. Onların şerlerinden de sana sığınırım ya Rabbi. Düşmanları ya Rabbi sana havale ederim. Sen kahhar isminle kahareyle, Ya Rabbi. Islahları mümkünse ıslah eyle. Ama şimdi bazı adam tabi öyle canı yanıyor ki. Ya canımı yananın canı yansın diyor. Canımı yakanın canı yansın diyor adam şimdi. Işte. Çünkü böyle geriden gerine şimdi senin benim konuşmam kolay da. Beni izleyen kardeşlerimiz arasında hakkı yenmiş, evladıyla arası açılmış, ailesiyle birbirine düşmüş, işini gücünü kaybetmiş. Bir hiç uğruna, Gavurluk yapılmış ona. Düşmanlık yapılmış. Hainlik yapmışlar. Hakkını yemişler. Gasp etmişler adamı. E o ne diyecek o adam? Ya Rabbi sen de bunların bin türlü belasını ver diyecek adam. Haklı mı? Abi adamın hakkı yemiş. Haklı tabii. Şimdi birisi sizin hakkınızı yediğinde ben bu adamı hakkımı helal etmiyorum. Mahşeri kübrada iki ellerim yakasındadır demek günah değildir. Bu adamın hakkı çünkü anladın mı? Mesela hakkı yendi abi o adamın. O adamın hakkı yendi. O adam hakkını almak tabii ki de onun hakkı. Yani. Doğal bir şey. Allah muhafaza etsin. Allah'ım kötülüklerden, kötü insanların şerlerinden hifzu himaye eylesin. Kardeşlerim Allah'a emanet olun.